Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir P U B G Mobile videosuyla birlikteyiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bugün oyuna yeni güncelleme geldi ve biz de yeni güncelleme gelir gelmez başarım görevlerinin ilkini tamamladık. Görmek inanmaktır başarım görevimizi tamamlamış bulunuyoruz. Ekranda da gözüküyor. Bu görevi tamamlayarak yirmi başarım puanı ve bir tane de malzeme sandığı alabiliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle ödüllerimizi alalım. Evet, malzeme sandığımızı aldık ve yirmi başarım puanımızı tamamladık. Şunu da bir cihaza kaydedelim. Şimdi hemen şartlarımıza bakalım. Gelişim sürecindeki yeni kentsel alanı üç defa ziyaret etmemiz, hiper hatlar üzerinde üç kilometre mesafe kat etmemiz, bir defa hava taşıyıcısı kullanmamız, üç defa polis kalkanı toplamamız ve bir kere de devriye koruma robotunu etkinleştirip oyuna yeni eklenen silah A S M Abakan'la da beş yüz hasar vermemizi istiyor. Şimdi kolaylıkla bu görevleri nasıl yapacağınızı size gameplay ile anlatmaya çalışacağım. Hadi şimdi görevlerin detaylarına geçelim. Evet, lobideyiz arkadaşlar. İlk görevimiz üç tane kentsel alanı ziyaret et diyordu. Ekranda işaretlediğim Georgopol, Pochinki ve Military Base'deki üç tane yeni kentsel alanı ziyaret ederek ilk görevi tamamlayacağım. Haritada öncelikle hemen bir Georgopol'a atlayalım ve diğer yerlere de şöyle bir gezintiye çıkalım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, yol kenarından aracımızı bulduk ve Georgopol'un yeni kentsel alanına doğru şöyle bir yol alıyoruz. Bu alana girmemiz yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eskiden burada TOKİ gibi binalar vardı ama şimdi böyle bir teknoloji üssüne dönmüş durumda. Evet, Georgopol'da ziyaretimizi tamamladık. Şimdi tekrar arabaya atlayalım ve Pochinki'ye doğru devam edelim. Evet arkadaşlar, Pochinki'ye de geldik. Binalar yapı olarak gene aynı gözüküyor ama Pochinki'de, Pochinki'nin girişinde arkadaşlar şöyle bir üçgen vaziyette metro istasyonunun ana merkezi, Hyperlines'ın ana merkezi var. Şimdi biz burayı da ziyaret etmiş sayılıyoruz. Şöyle ufaktan bir gezelim. İkinci kentsel dönüşüm alanımızı da ziyaret etmiş olduk. Buradan tekrar aracı atlayacağız ve Military Base'e gidecek. Siz de buraları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi ben tekrar Military'e doğru yola koyuluyorum. Evet, aracımıza atladık ve Military Base'de yeni kentsel alanımıza geldik. Burada da bulunmamız yeterli. Bu binaların içine girmemize çok fazla gerek yok. Ama tabii oyun oynuyoruz ve merak ediyoruz. Siz de buralara girip ne gibi değişiklikler var bunları kontrol edebilirsiniz. İlk görevimizi şimdi tamamladık. Hemen bakalım ikinci görevimiz neydi? üç kilometre Hyperline metro istasyonlarında trenlere binerek yol kat etme. Şimdi o nasıl yapılır onu gösteriyorum.
İkinci görevin detaylarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu görevimizde haritada gözüken kırmızı ve yeşil tren hatları üzerinde bir duraktan trene binmemizi ve bu trenle üç kilometre mesafe kat etmemizi istiyor. Ben bu görevi yaparken Logistic Agency kısmındaki şuradaki kırmızı işaretli metro hattındaki durakta indim ve buradan metroya binerek Kameşi'ye doğru yol aldım. Şimdi hadi hep birlikte bakalım duraklarda ne gibi sürprizler bizi bekliyor. Paraşütümüz açıldı. Treni ve iki adet durağı burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken bu trenlere atlamak. İlk treni kaçırdım. Hemen şöyle bir durağa bakalım. bir dakika kırk altı saniye sonra tekrar gelecek. Bu treni kaçırmamaya çalışayım. Saniye. Hemen şöyle bir durağa doğru gidelim. Evet, geri sayım üç saniye. Hemen benim trene atlamam lazım. Heh, girdik içine. Neredeyse bir bug oluyordu. Şimdi arkadaşlar buradan trene atladık. Önümüzde iki tane durak var. Buradan Kameşi'ye doğru yol alacağız. Bütün yolu size göstermek ve canınızı sıkmak istemiyorum. Hadi hemen son durağa geçelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, son durağa da geldik. iki bin üç yüz metre, yani iki nokta üç kilometre gibi gözüküyor. Ama burada tren yolu çok fazla yılan gibi düz bir doğrultuda gitmediği için üç kilometreyi geçtiğini düşünüyorum. Burada trenden iniyorsunuz. Mesafe az gibi gözükse de aslında çok daha fazla yol kat ediyorsunuz. Bundan sonra hemen sıradaki görevimize geçelim. Sıradaki görevimiz bir defa hava taşıyıcı kullan görevi arkadaşlar. Bakın bunların nerede olduğunu aramanıza gerek yok. Haritayı açtığınızda burada hava taşıyıcılar turuncu vaziyette haritada işaretlenmiş durumda. Bu turuncu alanların bir tanesine gideceksiniz arkadaşlar. Hava taşıyıcısıyla kendinizi fırlatacaksınız ve bunu bir defa kullanıp bu görevi de başarıyla yapacaksınız. Ben görevi Georgopol'da yaptığımı söylemiştim. Hava taşıyıcıları burada arkadaşlar. Bakın sağ üstte haritada turuncu vaziyette gözüküyor. Siz de bu turuncu noktalara giderek bu hava taşıyıcılarından bir tanesine bineceksiniz ve kendinizi fırlatacaksınız. Şöyle bir yanına gidelim. Nasıl kullanıldığını size göstereyim. Öyle yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra içine gir tuşu çıkıyor. Gir tuşuna basıyorsunuz. Öyle sağa sola oynatma işaretleri çıkıyor. Ondan sonra bunu çok fazla e, detaylı bir şekilde bilmeye gerek yok. Kapılar kapanıyor. Sağdaki fırlat tuşuna basıp kendinizi kapsülle birlikte yukarı fırlatıyorsunuz. Evet, kapsülle birlikte şimdi yukarı fırlıyoruz arkadaşlar. Atmosferin en üst noktalarına doğru gidiyoruz. Bu şekilde açılıyor ve açıldıktan sonra rotamı Pochinki olarak belirliyorum. Uzunca bir süre gidiyor. Georgopol'dan Pochinki'ye kadar rahatlıkla gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine sıkmayacağım sizi. Zaten bu görev de şu an tamamlanmış durumda. İnmenize vesaire gerek yok. Çok da rahat iniş yaparsınız. Hadi şimdi sıradaki görevimize geçelim.
Sıradaki görevimiz polis kalkanı toplama görevi arkadaşlar. Loot yaparak bu şekilde yerden polis kalkanlarını topluyorsunuz. Kalkan topladığınızda bir tuş aktif oluyor. Bu tuşu böyle basarak yeşil bir alanda polis kalkanını kuruyorsunuz. Kurmanıza gerek yok, sadece topla diyor ama ben işimi garantiye alıyorum. Bu şekilde üç kere polis kalkanı topladım ve üç kere polis kalkanı kurdum ve bu görevi de çok rahatlıkla geçtim. Şimdi tekrar sıradaki görev olan devriye ve koruma robotunu aktif etme görevine bakalım. Devriye ve koruma robotları haritada nerede bulunur? Çok detaylıca aramanıza gerek yok. Yine haritayı açtığınızda bize rehberlik ediyor arkadaşlar. Bakın devriye robotu olarak burada açık mavi noktalar belirtilmiş. Harita üzerindeki açık mavi noktalara gideceksiniz. Hemen birkaç tanesini işaretleyeyim. Georgopol'da var. Georgopol'un üst kısımlarında iki tane daha var arkadaşlar. Yani yeni teknoloji center'larında genelde oluyor. Military'de de var. Bunlardan bir tanesini ziyaret edeceksiniz. Devriye robotunu etkinleştireceksiniz. Ne işe yarıyor? Şimdi etkinleştirdikten sonra hemen size göstereceğim. Evet, açık mavi işaretli yere geldik. Robotumuz burada arkadaşlar. Devriye robotu. Bunun yanına geliyorsunuz. Etkinleştir diyorsunuz. Belli bir saniye geçtikten sonra robot bizim oluyor arkadaşlar. Bu robot da bize etraftaki lootları gösteriyor. Hemen bakın tık tık diye sesler geliyor. Evet, şurada uzatılmış bir şarjör varmış. Sol tarafta da sekiz x dürbün var arkadaşlar. Robotu etkinleştirdiğiniz zaman belli bir alanda bakın sağ üstteki haritada yuvarlak tarama yapıyor. Böyle siyan renginde bir tarama var. O alan içerisinde nereye doğru bakarsa orada çok rahatlıkla lootları görebilirsiniz. Kaliteli lootları nerede olduğuna bakabilir ve bunları toplayabilirsiniz. Şimdi son görevimize geçelim arkadaşlar. Son görevimizde A S M Abakan silahını bulmamız gerekiyor. Evet, görevi tamamladığım oyunda ben A S M Abakan A R silahını Tesla Giga Factory'nin içerisinde buldum. Evet, Abakan'ı aldık arkadaşlar. Bundan sonra yapmamız gereken beş yüz tane hasar vererek rakiplerimizi öldürmek olacak. Öldürmemize de gerek yok. Hayatta kalsalar da olur. Silahla beş yüz hasar vermemiz gerekiyor. Bu arada Tesla'mızı da yaptık arkadaşlar. Evet, silahımız da yanımızda. Bir tane botumuzu gördük. Gördüğünüz gibi Tesla aldıktan sonra harita çok değişiyor. Kanına susamış bir tane bot bize çatıştı. Hemen Tesla'mızdan inelim. Şöyle bu botu A S M Abakan'la bir öldürelim.
Aa, jiroskopum bir saniye, jiroskopum kapalı kalmış. Resmen büyük bir rezillik. Ama bu şekilde arkadaşlar bir tane bot öldürdüm. Bayıldıktan sonra devam ettim. Şu an iki yüz tane hasar aldım bu silahla. Evet, devam edeceğim. Karşıma çıkan botları biliyorsunuz beta'da çok fazla bot oluyor. Bu tarz görevleri beta'da yapmak çok fazla bot olduğu için daha kolay arkadaşlar. Onun dışında güncelleme globale geldikten sonra o yeni alanlara, devriye robotlarına, bu cica faktörlere vesaire buralara zibinle adam inir arkadaşlar. Bu insanlar bizim görevimizi yapmamızı zorlaştırır. Hemen ilk gün bu görevlere abanmayın. Evet, bir tane daha bot geldi. Şimdi bu botu da A S M Abakan silahımızla etkisiz hale getirelim. Şu an jiroskopun kapalı olması beni çok zorluyor. Tahminim üç yüz tane hasar oldu. Karşıma bir tane daha bot gelir ve bayılırsa beş yüz hasarla bu görevi de tamamlamış olurum. Evet, Tesla ile yolculuğumuz devam ediyor. Bununla ilgili de bir video gelecek. Hemen bir tane daha bot gördüm arkadaşlar. Bu botu da yine aynı silahla öldürüyorum. Tahminim zaten dört leş oldu. Bunun zaten ikisini bayıltarak öldürmüştük. beş yüz tane hasarı geçmiştir. Şimdi hemen lobiye dönelim bakalım görevi yapıp yapmadığımızı bir kontrol edelim. Evet, lobiye döndüm arkadaşlar. Oyundan sonra ekran görüntümü almıştım. Görmek inanmaktır. Başarım görevimi tamamladığımı buradan rahatlıkla görebilirsiniz. Siz de videoda anlattığım yöntemleri kullanarak çok basit bir şekilde bu görevi yaparak yirmi başarım puanı kazanabilir. Bir tane de malzeme sandığına sahip olabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni güncellemede iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.